Sevgili seyirciler, geçtiğimiz yüzyılın en kötü hastalıklarından bir tanesi maalesef AIDS'ti. Çaresi çok geç bulununcaya kadar pek çok ünlü sanatçıyı, ünlü ismi ve çok sivili kaybettik sevgili seyirciler. Şimdi bir tane kaybettiğimiz sanatçı daha var. 1980 yıllarına gidiyoruz. Sharon Redd bizlerle birlikte olacak. Can you handle it diyecek bizlere. Hep beraber onu izliyoruz ve bir kez daha anıyoruz. Korunmaya devam sevgili seyirciler.
Boy, just to feel my touch. If you're not prepared, it might be too much. Now you don't have to take my word, 'cause actions speak louder than words, and I will be heard.
Can you handle it? Can you handle it? 'Cause you ain't had nothing like it. Can you handle it? Can you handle it?